Şimdi hayat adına bir takvim yapılırken denecek ki benim günlük hayatımda şu kadar Kur'an'ım var. Şu kadar kitap okumam lazım. Şu kadar evradı eskiler. Bir bir insan evrat okumuyorsa Allah'a karşı vefasız davranıyor demektir o. Ve benim işimde hiç bereket olmaz. Zenebul ibil la yaksur Hep böyle fiyaskolarla, falsolarla takılır takılır devrilirim. Dolayısıyla Allah'a teveccüh tam olacak ubudiyetimde kusur olmayacak. Ben, tamam, tamam benim işim yaptım. Ben şimdi Allah için her gün 5 saat ayırdım. Mesai ne kadar yaparım ben? Günde 15 saat mesai yaparım. 5'ini buraya ayırdım. O zaman kalıyor benim geriye 10 saat. Benim kendim esas mesaim yani. Rabbimle münasebet mesaim. Şafakta başlıyor diyelim. Hani teheccüd se başlıyor. O zaman şu kadar zaman. Ben onu hiçbir şeye feda edemem. Dün yorulduğuma feda edemem. Ertesi günkü mesaime de feda edemem. O Allah'ın ayrılmış hakkıdır ve mahfuzdur o. O hakkı yiyemezsen, o hakkı sen yersen şayet Allah Celle Celaluhu senin elinden hakkım dediğin öyle şeyleri alır ki hiç farkına varmadan elin altından kayar giderler onlar. Güneş doğmadan az evvel sabah namazını kılacaksın. İcabında güneş doğuncaya kadar onunla meşgul olacaksın. Güneş doğacak, vakti kerahat çıkacak. Zeval vakti geldiği zaman da öğlen namazı vakti giriyor. O Allah hakkıdır. değiştiremesin onu, tebdil edemezsin vaktinde belli bir zaman. Şu Şuurlu ben namazımı kılacaksam, söylediğim her kelimeyi duyarak eda edeceksem şayet, Üstad müftediler için abdestle beraber bir saat yeter diyor. Hiç namaz kılmayana söylüyor. Senin öğlen namazı için bir saate ihtiyacın vardır. Bir saat ayırdım ben de diyeceksin. En azından yemeğini ayırdığın kadar bir zaman ayıracaksın. İkindi geliyor ona bir zaman ayıracaksın. Akşam geliyor ona bir zaman ayıracaksın. Sen Allah'ın haklarını ayıracaksın. O arada kalan zamanların dünya hesabına değerlendireceksin. Zamanını bu şekilde sen böyle bir takvime bağladığın zaman ölü diyeceğimiz senin dünyana ait o zaman dilimleri, parçaları da kıymet kazanacaklar. Kıymetli zaman dilimleri arasında kıymetsiz olan o şeylerde kıymet kazanacaklar. Şimdi bir mümin, Allah'a inandım diyen bir insan, zamanını böyle değerlendirirse, imanı tabiatı haline getirir. Yoksa kültür Müslümanlığıyla verip veriştirip, aradan çıkarmayla olmayacağını herkesin bilmesi lazım. Hiçbir zaman Allah'ı duyamazlar, hiç bilemezler. Mahabeti altında yaşayamazlar, mahafetini hiç eremezler. Ne bakışlarında, ne yüz çizgilerinde, ne oturuş kalkışlarında Allah okunmaz onların. Heykel gibi insanlardır ama işte canlanan heykeller. Yeme, içme, oturma, kalkma bunlar hayatımızın içinde alıştığımız şeylerdir. Tabiatımız haline gelmiş. Sabah kahvaltı yapmasan ne olur ama yapıyoruz yani biz. Hatta çay içmesen ne olur su içsen onun yerine içiyoruz. Neden? Tabiatımız haline gelmiş. Bugün ben cevşen okumadım yani namazın evradı esker tabiatın haline gelmişse o gün akşama kadar beyninin içinde senin diken var gibi hareket edeceksin. O hale gelmemişse tabiatın haline gelmemiş. Ve onu şeytan çırpabilir. İreti duran bir şey alıp götürebilir. Tabiatını öyle işleyecek, öyle noktalara ulaşacak ki hiçbir şeyin eli oraya ulaşmasın. Eğer iman insanın ebedi saadetinin sırlı ve sihirli anahtarıysa fiyatı bu olmalı.